Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün tabii ki de YouTube izleyeceğiz. YouTube. YouTube benim işim, YouTube benim işim, YouTube benim işim, YouTube. Evet, e, ne videolar izleyecek? Ne? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Linke koyacağım. Yorumlar, ay, açıklama kısmına yazacağım ne izleyeceğimizi. Ara sıra yani. Başka videolarda da falan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, Colette versus Darryl. E, Kamikaze, Kamikaze'den izleyeceğiz. Nasıl geliyor bilmiyorum. Haydi videoya geçelim. Kim kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Burada tabii ki de Darryl kazanacak. Evet yani. Burada Colette kazanır herhalde. Evet, Colette kazanacak. Colette. Kesin Colette. Aynen dediğim gibi. Um, ulti ile Darryl kazanır. Aa, Colette mi? Nasıl lan? Neyse, burada zaten en çok şey Colette'in. Siz hangisini tutuyorsunuz onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki de Darryl'ın yani. Bunda da bilinecek ne var? Eşi. Güzel. Aa, burada herhalde Colette yener abi. Yok yok, Darryl Darryl. Aynen Darryl. Aralarında salise var be. Colette de daha hızlı gidiyor. Aynen dediğim gibi. Ee, burada aynen aynen en çok hızlı Colette. Aynen. Çünkü Colette'nin ultisi hem daha hızlı doluyor hem de daha hızlı gidiyor. Yani. Ee, bunda canı en çok olduğu için Darryl ölecek.
Ha, çok güzel. Dediğim gibi. Tamam. Aa, burada zaten direkt Darryl kazanır. Oo, güzel. Hayır. Burada Colette bir şey yapamaz. Şey, aynen işte bir şey yapamaz. Burada en çok hasarı aa, Colette verir. Colette. Aynen Colette verir. Çünkü Colette iki bin sekiz yüz mü veriyordu? Aynen yedi yüz veriyor. yedi yüz yedi yüz. Dediğim gibi. Aa, burada Darryl işe yarıyor abi. Ultisini durdurabiliyor. Aa, Colette'in yıldız gücü var. Yıldız gücüyle işe yarıyor. Normalde işe yaramıyor. Ha, yıldız gücünü kullanmışlar. Değişik. Aa, burada en hızlı Darryl değil de e, Colette diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada hangisi daha hızlı doluyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Size bırakıyorum bu cevabı. Yani ulti doldurmamı. Aa, Darryl daha hızlı dolduruyor. Colette de az dolduruyor. Aynen dediğim gibi. Ve burada herhalde Colette. Aynen aynen Colette. Hayır abi ya, haksızlık yapmışlar. Bekleye bekleye doluyor bunun için, o yüzden. Sadece hasar verdiği zaman dolması lazımdı. Evet, maalesef Darryl. Ee, burada zaten en çok hasarı yine şey verecek. Colette. Ee, burada Darryl abi. Darryl işe yarıyor. Kesinlikle. Burada zaten Colette verse verse kaç hasar verir? Ee, burada Darryl alır kutuyu. Hemen alır Darryl kutuyu. Aa, dediğim gibi.
Colette beş vuruşta alıyor herhalde. Aynen beş vuruş. Ee, hepsini bu şey Daryl, Daryl alır. Hepsini daha iyi alır. Yani daha az saniyede alır Daryl. Ee, aldı. Kaç? yirmi iki saniye beş yüz yetmiş üç salise. Bir. Yine değil. Şimdi Colette burada ne yapacak abi? Bir iş yapamaz Colette burada. Zaten. Aynen gördüğünüz gibi elli iki saniye. Bu ne be? Yaklaşık bir dakika şey yapıyor. Yani bildiğin. Bir dakika dolduruyor yükleri. Süperiyle burada herhalde Colette mi yener? Yok yok, Daryl yener. Daryl, Daryl. Daryl alır yine. Ee, Colette'nin alma şansı da var. Aynen. Colette. İlk başta Colette demiştim. İyi bir taktik yaptı ama ha bu burada. Burada Colette alır herhalde. Aynen Colette alacak. Aynen dediğim gibi. Ha, ultiyle herhalde Daryl alacak. Daryl. Daryl alacak mı da ultiyle? Hadi be. Giderken öldürdü yanına. Ee, zaten bunu Daryl kendi menzilindeki robota hasar verdirmez. Çünkü Daryl yakından çok iyi vuruyor. Colette yakından aynı vuruyor, uzaktan da aynı vuruyor. Yani bir şey değişmiyor. Ha, Colette burada yedirir abi. Aynen dediğim gibi. Daryl. Daryl ultiyle belki yani daha da önce saniyede bitirebilir. Öncesinden. Aynen bunda bir de yıldız gücü vardı. Ha, Colette bir işe yaramaz burada ya. Colette yine yedirir yine yedirir. İlla yedirir o.
Hem ultiyle hem de normal şeyle vuracaklar herhalde. Bence hepsine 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 ulti atsın abi. Yok, burada normal vuracak. Ondan sonra ultiyle vuracaklar. Ama burada Colette iş yapar. Hayır bak. Bunlara bir şey demiyorum ama ultiyle kesinlikle Colette alır. Ben onu biliyorum. Ultiye gelince abi Colette'in işi daha iyi. Oha oğlum, yüz on saniye ne yaptın ya sen? iki dakikaya yaklaşık ya, çok yaklaşık. altmış altmış yüz yirmi yaklaşık aynen. Ama ben Darryl da yani bir şans kazanabilir belki de. Colette de burada daha iyi ulti attığı için hepsine değdiriyor. Bir de daha hızlı geliyor. Tamam, bir daha atsın. Evet, şunları da attı mıydı? Evet, dediğim gibi Colette alır bunu. Ben Darryl'ı tutmuştum ama maalesef ki Colette kazandı. Bir farkla. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da dediğim gibi yazın.